Merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kabak tatlısı yapıyorum. Videoya başlamadan önce kabaklarımı doğradım. Bu şekilde tepsiye yerleştirdim ve üzerlerine üç buçuk su bardağı şekerini her tarafa gelecek şekilde döktüm. Bu işlemden sonra tepsinin üzerini streç filmle sardım ve beklemeye bıraktım. Ee, yaklaşık iki saat sonra, iki üç saat sonra bu şekilde kabak ve şeker suyunu bıraktı. Bu şekilde kabak ve şeker iyice suyunu saldıktan sonra artık fırına göndermeden önceki son işlemlerimizi yapmamız lazım. Üste kalan şekerleri alta geçirmeye çalışıyorum ki pişerken üstte kabakların üstünde şeker kalıntısı kalmasın diye, erimeme gibi durumu olabilir çünkü.
Bak atının terkisine de atmış gözleri şaşı ileri. Mor kaftanlara sarmış aslan modun gibi beleri. Ah verin elime de kırayım canın derisi kara elini. Seni gidi dilleri fitne fücur kıyametin gelsin. Sen o alacası içinde fesatla hangi günü gün edeceksin? Ah o kaditin üstüne bir de
Bu aşama bittikten sonra bir tane portakalın kabuklarını ince ince doğrayıp bu şekilde üzerlerine her tarafa gelecek şekilde yayıyorum. Sonrasında bir tane kabuk tarçını birkaç parçaya bölüp üzerine atıyorum. Daha sonrasında üç dört tane karanfili atıyoruz üzerine. Bu aşamada kokusunu sevdiğiniz ya da tadını sevdiğiniz, eklemek istediğiniz, yakışacağını düşündüğünüz baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Bu işlemler bittikten sonra üzerini yağlı kağıtla kapatıp fırına yerleştiriyoruz. Benim tepsim küçük olduğu için yağlı kağıdı yerleştirmekte biraz sıkıntı çektim.
iki yüz derecelik fırına gönderdim kabakları. Bu aşamada ara ara kontrol etmekte fayda var. Çünkü bazı fırınlar çok aşırı ısınıyor, bazıları daha az ısınıyor. Bu tarifle ben kabak tatlısı yemem de sevmem de diyenleri düşündürecek lezzette bir tarif oldu. Kabakları biraz soğuması için beklettikten sonra servise geçebiliriz artık. Bunun için de üzerine ben biraz tahin, biraz da fındık ekliyorum ve tadından yemelere doyamıyoruz.
Sen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın.
İşte en güzel an, kabak ve tahinin buluşma anı. Siz bu videoyu izleyip beğenirken ben de kabak tatlısını yemeye gidiyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiğin için ya da beğenmediysen de <laughs> beğeneceğin için teşekkür ederim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.